Sesi aç hadi. İşte böyle.
Eymen abi nerede? Abi nerede? Aa, o kılıç ne? O kılıçla sen abiyi robota mı dönüştürdün Eymen? Abi robot mu oldu? Bu akıllı robot mu? Eymen kılıçla abisini robota dönüştürmüş. Nasıl dönüştürdün oğlum?
Pokus pokus.
Okus pokus yaptın. Okus pokus yaptın. Peki bu robot nasıl bir robot? Bu robot konuşuyor mu Eymen? Aç, hani orada düğmesi var Eymen, açtın mı düğmesini?
La la la.
Aa.
Haydi eğlenelim ve öğrenelim.
Eymen bu robot konuşmuyor ama hiç konuşmuyor bu. Sallayalım bakalım.
La la la.
Aa, sallayınca konuşuyor.
Haydi eğlenelim ve öğrenelim.
Eymen sen de oynamak istiyormuş. Diyor ki benimle dans eder misin diyor.
Oo evet, ritmi hisset. Ayağa kalk ve haydi dans et.
Hadi.
Evet.
Salladıkça bu seninle konuşmak istiyor.
Ne?
Hadi sen geç. Geç bırak onu sen.
Benimle dans etmeye hazır mısın?
Ben onu sallarım. Sen oyna, tamam mı?
Hadi.
Bak hop hop.
Hadi 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Say. 5. Oo, Eymen çok akıllı bir robot ha, bu seni alkışlıyor. Sen her sallamada bir şeyler oluyor bu robota ya. Seni alkışlıyor. Hadi bakalım bir de salla, salla bakayım.
Hızlı dans edelim.
Hop hop.
Olalım. <laughs> Evet, şimdi de yavaş dans edelim.
Hop yavaş yavaş dans ediyor. Oo Eymen çok güzel dans ediyorsun ya. Çok güzel. Ben bir de ben sallayayım mı? Ben sallayayım. Ha, hop hop hop. Hadi bakalım. Aa, durdu. Eymen sana güldü ha. Sana gülüyor.
Müzikle birlikte salla.
Aa, durdu. Bu sefer ben sallayabilir miyim? Eymen ben sallayayım. Bak hop hop. Hadi bakayım. Hop. Salla.
Sallan, sallan, sallan.
Salla diyor Eymen. <laughs> Bak.
Hadi benim için dans et.
Hoppa. Hadi bakalım dans et.
3, 4, 5. Kaldır elleri havaya. 6, 7, 8, 9, 10. Ritme uy ve 2, 3, 4,
<laughs> Eymen düştü. Hadi bak. 3, 4, 5, 8, 9, 10.
ve 10.
Hoppa. Dans et Eymen. Seni çok sevdi ha bu robot ya. Gel bakalım gel. Hadi bakalım geç. Bir de ben sallıyorum bak şimdi. Tamam sallıyorum bak. Salla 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 salla.
Müzikle birlikte sayabilir misin?
Hoppa. Aa, Eymen say dedi ama saymadı. Şimdi sen.
2,
Ha say. Say bakalım.
Don.
Hop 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 bakalım. <laughs> Eymen düştü ya. Eymen düştü. Eymen bu çok güzel arkadaş ya. Abi çok güzel olmuş böyle ya. Abi akıllı robot olmuş Eymen. Abi akıllı robot olmuş ya. Eymen bak.
Body big boy'la dans et.
Dans et diyor benimle Eymen. Hadi dans et bakalım hadi.
Hareketini göster.
Hop hop hop.
Evet. Sesi aç hadi. İşte böyle. Ha ha. Aferin. Zıpla hadi.
Eymen bence bu da elinde olsun. Tamam mı? Elinde olsun, beraber dans edin. Al eline bunu. Hadi eline al. Abi eline al. Beraber dans edin hadi. Beraber dans edin, dans edin. Dans et. Eline al, eline, eline, eline al. Salla salla, eline salla. Oyna oyna oyna. Oyna oyna bak. Oyna oyna. Oyna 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 bakayım.
İki ayağı var zıpla. Bunun adı bir baba. Bop bop bop.
Ayak çöp baba, onu ayak çöp.
Ne oldu oğlum?
Bana çöp.
Evet. Evet, ayak çırpıyor oğlum. Bak ayak çırpıyor. Eymen çok güzel <laughs> ayak çırpıyor. Çok akıllı ya bu. Bak.
Bu harika.
Ayak.
Oo, evet. Harika. Hadi bakalım hop hop. Hadi bakalım. Ya Eymen, sen abi akıllı robot dönüştürmüşsün. Çok akıllı olmuş bu robot ya. Bu resmen senin arkadaşın olmuş Eymen. Bu senin arkadaşın olmuş. Efendim oğlum? Ha, okus pokus yok tekrar abi mi olsun istiyorsun? He, tamam bakalım. Hadi bakalım. O zaman okus pokus yapalım. Tekrar abi olsun. Dur bakalım. Tamam, bekleyelim, dur bakalım. Hadi Eymen okus pokus yap. Hadi okus pokus yap. Abi getir abi. Hadi. Abi burada. Okus pokus yap. Okus pokus yap. Gel buradan buradan. Bak burada abi. Okus pokus yap.
Pokus pokus.
Oley. Abi geldi Eymen. Abi geldi ya. Abi geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.